Merhaba, ben İsmail ve bu videoda Cadılar Bayramı indirimlerinde mutlaka almanız gereken oyunları listeleyeceğim. Mutlaka almalısınız diyorum çünkü yirmi Kasım'la beraber Steam'in dolar bazlı fiyatlarıyla karşı karşıya kalacağız. Bu fiyatları bir daha bulamayacağımız yüzde doksan dokuz kesin. Öyleyse Steam'in belki de yüzümüzü son defa güldürecek indirimlerinde mutlaka almanız gereken oyunlara bakmaya başlayalım. Ama öncesinde videoyu beğenip abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Steam'in Arkham şaheserinin bulunduğu bu paketi bu fiyata bir daha bulamazsınız. Şimdiden kart bilgilerinizi girmeye başlayın derim ben. Monolith tarafından geliştirilen ve günümüzde bile çok çok iyi olan düşman yapay zekasıyla övgüler alan Fear serisini bu fiyata kaçırmayın derim. Bioshock Rapture şehrinin derinliklerindeki Ütopya'nın karanlık yüzüyle karşılaşacağınız unutulmaz bir deneyim. Fiyatı biraz yüksek gibi görünse de bu üç güzel oyunu bu fiyata bir daha bulamayabilirsiniz. Serilerin paketlerine devam ediyoruz. Metro serisi post apokaliptik bir gelecekte geçen ve atmosferini derinliklerinize kadar hissedeceğiniz sürükleyici bir yapım. Mutlaka alın. Cyberpunk gelecekte geçen ve oyunculara istedikleri gibi bir oynanış sunabilen Deus Ex serisi her oyuncunun mutlaka oynaması gereken oyunlardan bir tanesi. Hideo Kojima'nın yine farklı bakış açısını konuşturduğu Death Stranding her oyuncunun mutlaka deneyimlemesi gereken bir oyun. İkinci oyun arifesindeyken hala kendini oynatabilen eğlenceli bir oyun Alan Wake. Bu fiyata bu oyun bedava gerçekten. Şu an Epic'te ikinci oyunu bedava olmuşken ilk oyunu kaçırdıysanız bu fiyata almak sizin için en azından bir teselli olabilir. Shinji Mikami'nin elinden çıkmış bu oyun sizi korkuya ve aksiyonuna doyuracak. Clementine'ın bu dokunaklı hikayesine tanıklık edeceğimiz bu oyun sizi derinden etkileyecek. Seçimlerimizin önemli yer teşkil ettiği bu oyun serisini herkes mutlaka deneyimlemeli. Walking Dead'in daha geniş bütçeli bir versiyonu olan Beyond Two Souls'da doğaüstü güçleri olan bir kızın hayatının kesitlerine tanıklık ediyoruz. İnteraktif film severler için kaçırılmayacak bir fırsat. Ancak bu indirim otuz bir Ekim'de son buluyor. Elinizi çabuk tutun derim. Arkadaşlarınızla hayatta kalma co-op oyunu oynamak için bu fiyata mutlaka değerlendirmeniz gereken bir oyun. Orta Dünya'nın büyüleyici dünyasını iliklerinize kadar hissettiğiniz aksiyon macera oyunu olan Shadow of Mordor ve Shadow of War, yüz saati aşkın oynanış süresiyle aksiyon macera severlerin kaçırmaması gereken bir yapım. Metroidvania türünü sevenler bu fiyata aldı bile. Şeytanların çanına ot tıkamanın en iyi ve en hızlı yöntemlerine sahip olan Doom serisinin bu iki oyununu yirmi Kasım'a kadar kütüphanenize eklemeyi unutmayın. Ben daha fazla şeytan pataklayacağım derseniz Devil May Cry beşi kaçırmayın. Pek çok stil arasında anında geçiş yapabildiğiniz oyun hack and slash türünün en rafine hali. Parti bazlı oynanışıyla size zorlu ve tatminkar bir oyun deneyimi sunan Darkest Dungeon, roguelike severler tarafından çoktan alınmıştır bile. Bütçeniz biraz daha fazlaysa bu iki oyunu mutlaka oynamanız lazım. Korku aksiyon oyunlarının şahı Resident Evil zamanında almadıysanız bu fiyata sizin son şansınız olabilir. R P G severlerin kütüphanesinde olması gereken Fallout dört, post apokaliptik bir dünyada güzel bir oyun deneyimi sunuyor. Serinin önceki oyunları biraz eski olduğundan Fallout dört sizin için daha taze bir deneyim olur.
Kendi yarattığımız bir karakteri yönettiğimiz bu R P G oyununda vampir dünyasında ilgi çekici bir maceraya atılıyoruz. R P G türünün kilometre taşı olan bu oyunu bu fiyata kaçırmayın. Çok bir şey demeye gerek yok. Bu her oyuncunun hesabında bir tane Mortal Kombat oyunu olmalı. Hem de bu paraya mutlaka olmalı. Türk oyunculuğunun son günlerini yaşadığı şu günlerde gözünüze kestirdiğiniz bütün oyunlara bütçe ayırmaya çalışın. Benim listelediğim oyunlar benim açımdan olmazsa olmaz oyunlar. Sizin takip ettikleriniz varsa dediğim gibi olabildiğince bütçe ayırmaya çalışın. Dolar kuruna geçtiğimiz vakit bu fiyatları belki daha önce rüyamızda görürüz. Kendi gözünüze kestirdiğiniz oyunları yorumlar kısmında yazarsanız birbirimize yardım etmiş oluruz. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.